İskenderun Sarıseki mahallesinde devam eden stadyum çalışmaları hızlandırıldı. Bu sezon İskenderunspor'un ikinci lig maçlarını yeni stadyum yapılana kadar burada oynaması için İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ve AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel sezona yetiştirilmesi için yoğun çaba harcıyor. İskenderunspor Kulüp Başkanı Hakan Bolat tesislerde yaptığı incelemede haber ekibimize açıklama yaparak İskenderunspor'un geçici olarak oynayacağı stadyum uluslararası şartlara göre yapılıyor. Gerçekten bölgemize kazandırılacak olan çok önemli bir stadyum dedi.
Burası yalnız e, kamuoyunda paylaşıldığı gibi geçici bir stat değil, gerçek bir stat. Hiçbir şekilde portatif tribün yok burada. Gerçek İskenderun'da dokuz bin kişilik bir stat e, e, yapılıyor. Ömürlük bir yer burası. Bizim kendi stadımız yapıldıktan sonra bile biz oraya geçtiğimizde burada birçok kulüp e, kendi maçlarını oynayabilecek. Yani bunu tekrar söylüyorum. Burası geçici bir stat değil, kalıcı. Tamamen betonarme dokuz bin kişilik bir stadyum yapılıyor buraya. Modern, e, en son teknolojilerle gece maçı oynanabileceği, biletleri de turnikelerinden tutun bütün soyunma odalarına kadar en son teknolojiyle yapılıyor. İnşallah yeni stat yapılıncaya kadar biz buradaki burada maçlarımızı oynayacağız. Belki bir dört maçımızı dışarıda oynayabiliriz. Onu da inşallah Hatayspor'daki yöneticilerle görüşürüz. Bizi kırmayacaklarını biliyorum. Dört maçımızı orada oynarız muhtemelen. Yani dört haftalık periyodu. Bilemediniz beş haftalık periyodu. beş Temmuz stadının yıkılmasıyla ilgili, beş Temmuz'un stadının yıkılmasını en çok üzülen benim. Bunun yıkılmasını istemezdim ama orada ikinci lig maçlarını oynamamız mümkün değildi. Zaten herkes benim ne kadar samimi olduğumu biliyor. İkinci lig maçlarının orada oynayabileceğimize inansaydım ilk önce orada oynardık, sonra Sarıseki'ye geçerdik. Deprem riski var bir. İkincisi de bizim en son yaptırdığımız tribün Orduspor maçında aşağı doğru çökme yaptı kalabalıktan dolayı. Eğer biz burada orada ilk dört beş maçımızı oynam- oynasaydık ee, açık tribüne zaten seyirci alamayacaktık. Düşünün ki bizim şampiyonla oynayacağımız rakibimiz ilk haftalarda o maça gelseydi inanılmaz bir izdiham olacaktı. Orada bir çökme olsaydı bunun sorumluluğu komple bana verilecekti. Ben alacaktım bunun sorumluluğunu. Allah korusun orada birkaç insan ölseydi ben böyle bir sorumluluğun içerisine giremezdim. Onun için zaten geçen sene yıkılması gereken stadı ben mücadele ettim. Bir sene daha uzattım. beş Temmuz stadının yıkılması kesinlikle iki sene önce alınmış bir karar. Bu bizden önce alınmış bir karar. Tapular değişmiş, her şey değişmiş. O bizim suçumuz değil. Ve beni de sanki böyle bir taraf değiştiren bir insan gibi gö- göstermesinler. Ben İskenderunspor Kulübü'nün başkanıyım. İskenderunspor'un Binlerce, on binlerce taraftarının başkanıyım. Benim İskenderunspor menfaati için ne gerekiyorsa ben onu yapmak zorundayım. Onun haricinde hiçbir şey yapamam. Ve hissiz davran- davranamam. Hissiz davranmak bana göre değil. Çünkü biz başkanız. Burada kulübün menfaati neyse odur. Evet, iki sene boyunca burada bir stat yapılıyor. Bu stat, tekrar söylüyorum, geçici stat değil, geçici olarak bizim oynayacağımız bir stat. Ama İskenderun'dan, İskenderun'a da İskenderunspor'un sayesinde dokuz bin kişilik bir stat daha katılıyor. Ben yeni stadın da yapılacağını inanıyorum. Çünkü yeri tahsis edilmiş. En önemli şey yeri tahsis edilmiş, ruhsatları alınmış, planlaması yapılmış. Ama biliyorsunuz üç defa ihaleye girdi, çıktı. Üçünde de ihalede giren olmadı. Malum Türkiye'nin ve dünyanın ekonomik şartlarından dolayı. Ve biliyorsunuz ki şu anda müteahhitler sadece stada değil, hiçbir ihaleye girmek istemiyorlar. Çünkü enflasyonla mücadele etmekten herkes uğraşıyor. Bunun için bence şu anda Abdülkadir Özel milletvekilimiz orayı Gençlik Spor Bakanı'yla görüştü. Oranın bütün işlemlerini bitiriyorlar. Direkt davetiye usulü yapacaklar. Yeni stat yapılacak ama birazcık sabırlı olmamız lazım. Türkiye'nin ve dünyanın bu zor günlerinde hepimiz birbirimize saygı ve sevgi çerçevesinde birbirimize destek vererek İskenderunspor'u ve İskenderun futbolunu nasıl daha iyi bir günlere getirebiliriz, onunla uğraşmamız lazım. Evet, beş Temmuz yıkıldı. Orada oynanamazdı. Yeni bir ruhsat almamız imkansızdı. Bunun bütün teknik olarak her şeyini de gösterebiliriz. Oranın zemininden başka hiçbir şey güzel değildi. Ve maalesef en son bizim yaptırdığımız tribün de Orduspor maçından sonra darbe aldı. Yani bunun çok polemik haline getirmenin bir anlamı yok. Ama bu daha önceden daha önceden olmuş, daha önceden ayarlanmış bir durum. Biz İskenderunspor'u şu anda yirmi beş yirmi altı yıl sonra ikinci lige getirdik. Bizim yapmamız gereken şey ikinci ligden nasıl birinci lige çıkartırız? Bunun hesabındayız. İnşallah da bu stat yetişirse dokuz bin kişilik baskılı, gece maçlarının oynanacağı, her tarafı kapalı bir tribün olacak. Ben burada da bir şampiyonluk yaşayacağımıza çok inanıyorum. Herkes birbirine destek olsun. Allah'ın izniyle biz her şeyin kontrolünü yapıyoruz. İskenderunspor'da statsız kalmayacak. Herkese teşekkür ederim.